Aa kedicik sen de buradasın. Gel pisi pisi. Kedicik nereye saklandın? Şimdi bulacağım seni. Anne. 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 Anne.
Selin.
Anne. Anne.
Selin. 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 Anlık bir dalgınlık konu çocuklarımız olunca çok şeye mal olabilir. Hepimizin en büyük korkusu değil midir çocuklarımızın kaybolması? Wiky akıllı çocuk telefonu bu korkularımıza son veriyor, çocuklarımızı güvence altına alıyor. Hafif, kullanımı kolay bu saat aslında bir telefon. SIM kart ile çalışıyor. SIM kartı saate yerleştiriyorsunuz. Telefonunuza indirdiğiniz uygulama ile kullanıma hazır hale geliyor. Çocuğunuzun nerede olduğunu telefonunuza indirdiğiniz bu uygulama ile takip ediyorsunuz. Saat üzerine kaydettiğiniz daha önceden belirlenmiş aile numaraları ile çocuğunuz tek tuşla arama yapabilir. Wiky akıllı çocuk telefonu ile okulda, parkta, kalabalık alışveriş merkezlerinde çocuğunuzu adım adım izlersiniz. O sizden uzaklaştıkça siz ona yaklaşırsınız.
Anne ben parktayım, merak etme.
Bu saat yani telefon ile çocuğunuz sesli mesaj gönderebilir, acil durumlarda S O S tuşuna basarak konum bilgisini mesaj olarak atabilir, yardım isteyebilir.
Çocuğunuz belirlediğiniz alanın dışına mı çıktı? Bir mesaj ile haberdar olursunuz. Wiky akıllı çocuk telefonunun hünerleri bununla da bitmiyor. Saat çocuğunuzun kolundan çıktı veya çıkarıldı ve üç dakika içerisinde de takılmadı. Hemen bir uyarı mesajı ile bilgilendirilirsiniz. Çocuğunuz gün içerisinde kaç adım attı, hangi güzergahları kullandı? Hepsinden haberiniz olur. Bu kadar akıllı bir telefonun şarjı hiç bitmez mi demeyin. yüz saat gibi uzun bir kullanım süresine sahip. Wiky akıllı çocuk telefonu çocukların renkli dünyasına can alıcı renkleriyle giriyor. Pembe, mavi, yeşil renkler güzel bir hediye alternatifi neden olmasın? Wiky akıllı çocuk telefonu hayatınıza güven ve tabii ki huzur getirecek.